Evet abisi, Galatasaray Göztepe. İkisi de sarı kırmızı. Kaç kaç biter maç?
Vallahi bugün 3-1 Göztepe alır. Çok net. 2 gol Romulo, 1 gol Matsuki. Galatasaray zaten rahat. Göztepe'nin artık bir önceki maçı unutturması lazım. Bugün galibiyet bekliyoruz. Bir önceki maç çok üzüldük. Arada oluyor ama artık bu sene iyi kapatmamız lazım.
Sen ne diyorsun yavrum?
Ben mi? Bence Galatasaray yener çünkü güçlü bir şey. Göztepe'yi tutmadığım anlamına gelmiyor ama bence Göztepe yenmeli. Ama bence Galatasaray yenecek çünkü güçlü oyuncuları var.
Eyvallah, sağ ol. Hemen babacıktayım.
En büyük Göztepe. En büyük Göztepe.
Kaç kaç biter maç?
Maç 2-0 Göztepe.
Kazanır diyorsun.
Aynen.
Kimlerden gol bekliyorsun?
Vallahi o kadarını bilmiyorum.
Eyvallah.
Ama
Sen ne diyorsun? Kaç kaç biter maç?
Galatasaray 0, Göztepe 1000.
Diyorsun. Süpersin, eyvallah. Hanımefendi diyeyim. Beyefendi diyeyim. Evet hocam.
Ama ben
Maç skoru alayım. Hocam şunu çeksene mi? Senin kafan çok.
Bence 2-1 bitecek maç.
Bir.
Göztepe alır.
Valla.
Yani Galatasaray'da 8 tane şey var, eksik varmış.
Kimlerden gol?
Yani herhalde Romulo Fior atar yani. <clears throat> İdeali o.
Eyvallah. Sağ ol, teşekkür ederim.
Atması gerek.
Sen değil kardeşim.
2-1 Göztepe.
Diyorsun.
Evet.
Kimlerden gol bekliyorsun?
Rumo.
Romulo, Romulo, Romulo.
Evet.
Herkes öyle diyor.
Evet.
Eyvallah, sağ ol.
Sağ ol.
Teşekkür ederim. Şimdi söyle.
Bence benim adım Uzay Gece. Bence Galatasaray 2-1 yenebilir bence. Galatasaray bence penaltı noktalarından, free kick noktalarından atabilir. Göztepe'de bir puan alarak yani kale penaltı noktasında atar bence.
Eyvallah, sağ ol.
Bence.
Teşekkür ederim. Ve bir Göztepe Galatasaray maçında maç öncesi röportajlar devam ediyor taraftarlarla. Ne diyorsunuz bu skor hakkında?
Bizim için şampiyonluklar, kupalar önemli değil. Bizim için önemli olan takımımız. Kaldırımda oynasak biz çıkarız, göz göz çekeriz. O yüzden her zaman ve her daim bizim için önemli olan şanlı Göztepe.
Eyvallah baba.
Her zaman ve her daim takımımızın yanındayız.
Teşekkür ederim. Hemen hocamdayım. Hocam meşgul. İndir abi aşağı.
Aynı şekilde. Ben de yok. Ben şey
Baba sendeyim.
Valla bizim için Burak abi zaten gerekli kadar böyle aydınlatıcı konuştu. Bizim için kimle oynadığımız da önemli değil.
Burada biz Anadolu takımlarıyla da oynadık. Bizim gibi İstanbul takımlarının hepsine karşı bir antipatimiz var zaten. Çünkü hak etmedikleri yerde hak etmedikleri paralarla mücadele ediyorlar. Hak etmedikleri transferleri yapıyorlar. Biz de kendi çapımızda, kendi stadımızda, kendi semtimizde bunlara karşı durmaya çalışıyoruz. Umarız çok daha iyi yerlere geleceğiz.
Çok teşekkür ederim, sağ ol. Evet babacığım, sendeyim.
Abim sağ olasın bu mikrofonu bana uzattığın için.
Eyvallah.
Biz amatörle düşsek, mahalle takımında da oynasak, Galatasaray değil, Balçova Belediye'yle de oynasak biz Göztepe'liyiz. Daha ötesi yok. Biz Göztepe'liyiz. 1, 2, 3. Göz, göz, Göztepe. Göz, göz, Göztepe.
Göz, göz, Göztepe.
Eyvallah gençler, merhaba.
Merhabalar abi, öncelikle buradan herkese selamlar olsun.
Evet abi, maç skoru alayım.
Bugün abi rakip Galatasaray değil, Tavşan Lini Spor da olsa tabii ki galibiyet için sahaya çıkacağız biz. Biz İzmirliyiz abi, biz 35'liyiz. Hiçbir zaman İstanbul egomanyasından yana olmadık. Kendi stadımız var abi, kendi taraftarımız var, her zaman buradayız. Skor fark etmeksizin abi her zaman Göztepe sahaya galibiyet için çıkacak ya. Hiç skorun önemi yok. 1-0 da olsa 5-0 da olsa biz her zaman galibiyet için sahaya çıkacağız. İnşallah bugün takımımıza da güveniyoruz. Romulo gidecek söylentileri var. İnşallah gitmez. Bugün de ondan çok güzel goller bekliyoruz hep beraber.
Eyvallah, sendeyim delikanlı.
Abi ben buranın onlara İzmir olduğunu hatırlatmak istiyorum. İzmir'in 35'in, tam 35'in Göztepe'nin kimseye eyvallah olmaz. Bunu bilen çok iyi bilir, bilmeyen de öğrenir abi. Maç skorundan tarafsız olarak yani hiç umurumuzda olmayan, isterse 10-0'da olsa 20-0'da hiç fark etmez. Biz tribünde elimizden geleni yapacağız. Herkese başarılar dilerim abi.
Eyvallah babacığım, kardeşim deyim.
Evet abi, bugün takımımızın her zaman arkasındayız ve bu maç için ayrı bir taraftarlarımızın ayrı bir isteği var yani. Bir de son maç yani iç sahada oynayacağımız son maç. O yüzden daha da bir isteğimiz var. İnşallah bugün yeneceğiz, geçeceğiz.
Başarılar diliyorum. Konuşacağım mı? Evet abisi, maç skoru alayım.
Maç skoru
Yine bir Göztepe Galatasaray maçı öncesi beraberiz taraftarlarla.
ya skor tahmini yapalım mı?
Skor da önemli değil aslında.
Çok önemli değil. Bizim için çok önemli değil ama
Abi skorlar bizim için önemli değil.
Tek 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 olmaz öyle. Sizdeyim hocam, devam edin.
skor çok önemli değil bizim için. Her zaman biz tribündeyiz. Önemli olan desteğimizi esirgememek. Önemli olan bu bizim için.
Eyvallah baba.
Her zaman kazanmak için sahadayız.
Evet.
Sahada kazanırız, kaybederiz ama tribünde kaybetmeyiz. Önemli olan da budur.
Eyvallah, çok teşekkür ederim. Bir şey söylüyordunuz.
Skorlar bizim için önemli değil. Bizim için önemli olan şanlı armamız.
Abi onu söyledim, tekrar edin. Eyvallah baba.
Her daim ve her zaman köyde olsa, kasabada olsa ya da Bizans'ta olsa her zaman ve her daim şanlı Göztepe.
Düşünüyorsun maç skoru hakkında? Galatasaray mı Göztepe mi?
Son 5 sezondur Galatasaray kazanıyor bizi. Ama bu aralarda bayağı bir düşüşteyiz. Bence bu maçı kazanmamız gerekiyor. Ya bence kazanacağız bu maçı. 3-1 diye bir skor düşünüyorum.
Eyvallah, sağ ol. Sen ne diyorsun delikanlı?
Benim düşüncem evet, Eliz'in dediği gibi son haftalarda düşüşteyiz ama Galatasaray zaten şampiyon ilan ettiği için yedek kadroyla çıkacaktır maça. O yüzden bizim de Avrupa iddiamız kalsaydı eğer maç çok önemli olabilirdi ama yani bu maçı kazanmasak da olur bence. 2-1 Galatasaray alır diyorum.
Eyvallah, sağ ol. Göztepe Galatasaray maçı kaç kaç biter?
3-1.
Kim kazanır?
Biz. Çünkü Galatasaray yedek kadroyla çıkacak.
Kimlerden gol bekliyorsun?
Hepsini Romulo'dan bekliyorum. Hat-trick yapsın.
Vallahi.
Evet.
İşte bu ya. Gel hocam. Evet abi. Skor alayım.
Vallahi skor 2-0 olsun, bizim olsun. Onlar şampiyonsa biz onlardan daha büyük şampiyonuz. Burası İzmir. Burada bizim düdüğümüz öter. Yani o yüzden Galatasaray'mış, öbürleriymiş. Bizim hiç umurumuzda değil. En büyük biziz bu alemde.
Eyvallah. Evet hocam. Gel yakışıklı, konuştun mu sen?
Ben konuşmadım.
Evet abi, ne diyorsun sen skor hakkında?
2-1 biz alırız diye tahmin ediyorum.
Kimlerden gol bekliyorsun?
Romulo ve Masuki'den gol bekliyorum ama evet, Galatasaray buraya geliyorsa bizim de atmosferimiz var burada. Buradan çıkabileceklerini çok sanmıyorum. Bu kadar.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim. Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Senden de bir maç yorumu alayım.
Öncelikle Göztepe kazanacak bence. Ve goller de Romulo'dan olacak diye düşünüyorum.
Vay diyorsun. Eyvallah. Kaç gol bekliyorsun?
Bence 3-1 biter. Yani.
Penaltı olur mu?
Bilmiyorum ama bence olur.
Eyvallah.
Penaltılarda da yine...
Penaltı olursa lise attıracağız. Biz de penaltı olursa lise attıracağız.
Eyvallah.
Görsünler neler oluyormuş.
Tamam hocamdayım.
Ben almayayım lütfen.
Evet, Göztepe Galatasaray maçı. Yine taraftarlarla maç öncesi birlikteliğimiz devam ediyor. Hemen sizden yorum alayım.
Bir de ay şu an çok heyecanlı. Bir saniye. Şöyle yani Galatasaray yedekleriyle çıkacakmış galiba. Onu duydum. Kalede Günay varmış, bizim eski kalecimiz. İnşallah bize bir kıyak yapar, kıyak geçer, güzel olur, güzel gider <laughs> diye düşünüyorum.
Kendi kariyerini düşünmeden Göztepe'ye eyvallah.
Aynen yani bizden gitti, Gaziantep'e gitti, Manisa'ya, oraya buraya bir yerlere gitti falan, neyse çok da ilgilenmiyorum nereye gittiğiyle de. Şu an Galatasaray'da biliyorum herkes hak ettiği yeri bulsun. Ben güzel maç olacağına inanıyorum. Galatasaray'ın da şampiyonluğunu tebrik ediyorum. Hak ettiler çünkü kariyerinin sonunda. Güzel mücadele ettiler. Biz maçımızı oynayalım, çıkalım. Kimi yenmiş, kimi yenmemiş önemli değil. Biz Arma'nın peşindeyiz.
Eyvallah.
Arma'nın devamındayız.
Eyvallah. Siz değil mi hocam?
Yani benim için takım fark etmez. Galatasaray, Hatayspor, Ankaragücü. 1-0 olsun bizim olsun. Umurumda değil kimin attığı, kimin yediği. Yeter ki Göztepe'miz 3 puanı alsın.
Eyvallah baba. Sağ ol. Teşekkür ederim. Kardeşim değil.
Sağ ol abi.
Evet abisi.
Romulo bugün 2 gol atar. Ben de arkadaş iki tane bir ısmarlarım.
Bir dakika.
Bekle. Şimdi abisi.
Romulo bugün iki gol atar. Ben de arkadaşıma iki tane bir ısmarlarım.
İddiaya mı girdiniz?
Hayır ama ısmarlayacağım.
İçinden geldi.
Evet.
Eyvallah. Sen ne diyorsun?
3-1 Göztepe. 3-1 Göztepe kazanır.
Kimlerden gol bekliyorsun?
Romulo ve Ahmet Yıldız.
Diyorsun.
Diyorum.
Eyvallah. Abone misiniz kanalıma? Evet, skor alayım.
2-1 abi, Göztepe'miz alır.
Kimlerden gol bekliyorsun?
Romulo ile abi Koray'dan.
Diyorsun. Eyvallah.
Evet abi.
Sen değil mi kardeşim?
Abi geçen hafta da dedik 4-1 yeneriz dedik, 1-1 bitti. Ama bu hafta Allah'ın izniyle yeneriz ya, sıkıntı yok. Romulo'nun son maçı büyük ihtimal zaten.
Neden öyle?
E gidecek abi.
Hadi ya.
Tabii. Senin haberin yok mu?
Bırakmayın ya.
Abi bırakacağız. Para lazım. Kulübe para lazım.
Eyvallah. Oraya. Abi direkt gruba. Evet abisi merhaba.
Merhaba abi. 3-2 biter abi. 3-2 biter.
3-2 kimlerden?
Göztepe yener. Romulo oynarsa Kubilay. Yeter abi. İkisi atar. Romulo 2 atar bence.
Eyvallah kardeşim, sağ ol. Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Bilmiyorum abi.
Sen ne diyorsun?
2-0 biter.
Kimlerden gol bekliyorsun?
Romulo'dan bekliyorum. 2 gol de Romulo atar. Vallahi.
Eyvallah, sen değil.
Abi 1-0 olsun bizim olsun, Romulo atsın.
Eyvallah kardeşim, sağ ol.
Ne yapalım?
Evet abi, skor alayım.
Şampiyon denilenleri burada bekliyoruz. Bizim gönlümüzün şampiyonu her zaman Göztepe. İzmirliyiz, Göztepe'liyiz. Gururluyuz, şerefliyiz, şanlıyız.
Skor valla 3-1. Yeneriz. 2 tane Romulo atar. Bu kadar. Valla Taha atar ya da Kubilay atar.
Eyvallah baba, sen neyim hocam?
Abi bizim de gönlümüzden 3-0 geçiyor. Galatasaray'dan gol yemeden buradan gönderelim diyoruz. Bence Romulo 2 tane atar. Geriye kalanı kim atarsa atsın, sıkıntı yok. Lis bile atsa, Arda bile atsa olur.
Eyvallah, sen neyim hocam?
Şampiyonun burada gerçek şampiyonun kim olduğunu göstermek istiyoruz. Standart büyük takım dedikleri adamlara gösterdiğimiz her zaman şeydir. Burada olduğu gibi yine 3 tane atar geçeriz.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Abi 2-1 gibi bizim lehimize düşünüyorum. Golleri bir Romulo atar, Kubilay atarsa atar, o atarsa Tiyaniç atar. Onların gollerinde bir tane Morata atar.
Evet gençler merhaba.
Çek fotoğraf çek.
Abi bizi çok seviyorlarmış galiba.
Maç skoru alayım.
Maç skoru 2-1 bizde.
Kimlerden gol bekliyorsun?
Romulo, Tiyaniç oynarsa Tiyaniç.
3-1 abi, 2 Romulo bir tane Tiyaniç.
Video çekeceğim de.
Bununla. Bir daha yapacağız. Niye?
Öyle video çekeceğim, adam istedi.
Yapar gibi yapayım. Bir kere olmaz abi.
Aynen abi.
Nerede yayınlıyorsun abi?
Egenet TV.
Nasıl takip etmezsin?
Amcama kızarlar.
Abi YouTube kanalında takipçiyiz.
Ne?
YouTube'dan takipçiyiz abi, aboneyiz.
Eyvallah.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Tamam. Eyvallah. Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Evet abi, maç skoru alayım.
Maç skoru önemli değil de Galatasaray'ın eksik kadroyla gelip burada yani böyle biz maçı çıkıyoruz demesi bize koyuyor sadece.
Yapma ya.
Yani.
Eyvallah baba, sağ ol, teşekkür ederim.
Tarih döner, devran döner. Bir gün tam kadroyla gelirler, o zaman görürüz.
Eyvallah babacığım, sağ ol.